<laughs> Merhaba, ben Aslı. Bu videoda başlıkta da ismini görmüş olduğumuz Harry Potter Hogwarts Movie Scrapbook isimli kitabın incelemesini yapacağız. Kitabı satın almak isteyenler veya almayacak, alamayacak olup sadece içini görmek isteyenler için bütün sayfaları gezeceğiz. O zaman başlayalım.
Yeni açıyla hello hello. Kitabın ismi kabartmalı olarak ve gümüş rengi tercih edilmiş. Kapak sayfasını çevirdiğimiz anda bir tane Hogwarts logolu mini bir posterle karşılaşıyoruz. Bu klasik Hogwarts logosu değil de hayvanların biraz daha üç boyutlu çizilmiş hali. Sonraki sayfada binaların bannerları var. Bir sonraki sayfada gölden görünümü var. Hogwarts'ın birinci filmden hatırlarsınız. Sonraki sayfa içerik sayfası gördünüz. Yanında Şölen Quidditch ve yine Hogwarts'ın gölden görünümü var. Bu sayfada bir şey yok zaten, introduction şu banner dışında tabii. Bunu da geçelim. Ah, Minerva'nın gönderdiği mektup 11. yaş gününde, bunu beklemeyen de ne bileyim yani. Öf, tamam gerçek değil ama <laughs> ya beklediniz mi gerçekten şu gelsin size diye umdunuz mu? Ya, ummadınız mı? Öf, tamam ben salaktım, ben bekledim. Tamam <laughs> geçelim. Yan tarafta Hedwig ve bavullarımız var. Keşke benim de olsa. <laughs> Bu arada okula gidecekseniz 9.03 çeyrek numaralı perondan kalkan treniniz için biletinizi unutmayın sakın. <laughs> Burada Testral var. Umarım hiçbiriniz görmüyorsunuzdur. Burada da Şamarcı Söğüt. Buna da karşılaşsaydık eğlenceli olurdu. Neyse. Bu sayfada da üniformaların çizimleri, amblemler var. Bunlar amblem dışında bir şey deniyor muydu ya? Neyse. Burası <laughs> bina hayaletleri var. Nearly Headless Nick, Bloody Baron, The Fat Friar, The Grey Lady, başka kim var? Moaning Myrtle and then Peeves. Haha. Bunların hangileri filmde yoktu ya? Peeves kesin yoktu da. Neyse 1, 2, 3, 4 tane binanın da başkanının <laughs> hakkında ufak bilgiler var. Ay headmaster'ımız, canım headmaster'ımız öldü. Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Biraz cindi ama iyi bilirdik. Neyse arkasında da onun bir tanecik Zümrüt Ankası Fawkes var ve Harry'nin onu zavallı <laughs> ölürken gördüğü hali şanssız, talihsiz bir zamanlama. Tabii ki Harry'den de bu beklenirdi.
Neyse. Transfiguration class'ımız varmış burada da. Yani ne bileyim, kim istemez? İstemeye de bilirler. Niye kim istemez olsun ki, ben isterdim ama. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Leviosa değil, Leviosa. <laughs> Wingardium Leviosa. <laughs> Sonraki sayfada Defense Against the Dark Arts. <laughs> Pixies. Neden hep Neville? Neden? Neden yani? <laughs> Ay canımız Remus Lupin'imizin burada kurt adama dönüşmüş hali var. Zor hayat. Zor be. Bazı hayatlar gerçekten çok zor işte. <laughs> Terbiyesiz burada da Umbridge var. Allah seni kahretmesin ya. Git başım. Git, görmek bile istemiyorum. Tamam mı? Potion class'ımız var. Ya ne bileyim, duygularım karışık senin hakkında. Bu sayfada da yine Potions class'ımızdan. Bu sayfada da Herbology class'ımızın minnoş hocası var. Sprout'umuz, profesörümüz Sprout'umuz. Burada da Divination class'ımız var. Türkiye'de zaten Divination class'a ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. <laughs> Yani en azından bir kahve falı ne bileyim. Burada da Care of Magical Creatures class var. Canımız Hagrid'imizin Testral nereden çıktı ya? Uf, neyse, çıkartmayı gördüm, yine başım döndü, kafam karıştı tabii. Çıkartmalarımız var. Tabii ki bunları kullanmayacağım ama var. İyi ki varlar. Onları çok seviyorum. O yüzden hiç kullanmayacağım. <laughs> Çok mantıklı. Neyse, kapattığımızda karşım. Bu çocuğa ne oldu ya? Bu çocuk nerede? Nerede bu çocuk? Neyse. Nerede ya bu çocuk? <laughs> Burada da Quidditch ekipmanlarının bulunduğu bir sayfa var. Burası da okul aktiviteleriyle ilgiliymiş. Hah, yasaklı aktivitelerimiz var ya. Aa, bunları nasıl unuturuz ya? <laughs> Okulda nefes almak yasak. Yok işte kız erkek otur. <laughs> Umbridge sana. Ya diktatör pislik, git şuradan ya. Neyse, bu sayfada Dumbledore ordusunun bir imza kağıdı var. Bu kağıdın replikası bende var. Duvarımda asılı duruyor. Üf, çoğu var. Tabii ki onu fırlattım. Luna var, Dean'imiz var, Weasley canlarımız, bebeklerimiz var. Yarım kaldı Weasley'lerimiz falan. Acılar içindeyiz. <laughs> Ron Weasley'miz, Neville'ımız, Hermione'miz, Ron'umuz. Ay Ron dedim Harry'e, Ginny'miz. Ya sen niye buradasın? Bu kılıksız, iliksiz çocuk var. Neyse.
Kaldıralım karaktersizlere çok bakmaya gerek yok. İhtiyaç odasında prova yaptıkları anın fotoğrafı var. Ah be, duygulandık. Ve yine ufak bir posterimiz var bu sefer. Bu kitapta büyümüyor posterler. İşte gölmüş efendime söyleyeyim. Yok işte yasaklı ormanımış. Yok işte efendime söyleyeyim okul binasıymış falanımış filanımış falan. Bu kitap da yine inanır mısınız 15 pound. Tabii ki Türkiye'de daha ucuza da bir ara satılmıştır diye düşünüyorum.
Ey. Umarım kitap hoşunuza gitmiştir ve izlemekten keyif almışsınızdır. O zaman herkes kendine çok iyi baksın. Başka bir videoda görüşürüz.